Evet, hayallerini erteleme takipçilerim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Heybeliada'da üç gün yaşıyoruz. Kamp, karavan, ne hayalleriniz varsa bizde. Size şöyle görsel sunayım. Bu zevkten de sizi mahrum etmek istemedik. Şöyle bir yandan da mikrofon çekiyor mu diye bakayım dedim. Bugün böyle güzel güzel görsel sunacağım size. Burası Heybeliada Çam Limanı. Bilmeyenler için söylüyorum. Sabahın erken saatinde ekmek almaya gidiyoruz adanın merkezine. Eğer becerebilirsek, yani e, çatakları ya da şu orman kısmını geçebilirsek şurada bir kilise var. Kiliseye gitmeyi planlıyoruz. Tabii biz kiliseye gittiğimizde sizleri de gezdirmiş olacağız akabinde. Takdir edersiniz ki bir elden çekip bir elden botu kullanmak o da zor oluyor. Ama olsun şimdi. Monobotu kısaltabilirsin rahat çekmek için. Monobotu kısaltabilirsin hani. Nasıl rahat ediyorsan. Hava bugün çok iyi olacak demişlerdi ama havanın iyi olmayla alakası yok. Ne yapalım biz de hiçbir şey yapamadık. Biz bu sefer şu iskelenin arkasına mı bıraksak şu botun olduğu gibi?
Olabilir.
Bir bakalım bir. Hmm, bot da oraya bağlanmış. Biz şuraya bağlayalım. Gene o onun orada yeri var galiba. Bir de onlar sürekli buradaysa. Zaten sezon sonu olduğu için bütün kafeler, kafeteryalar hepsi kapalı. Şöyle dünkü gibi. Evet. Ben şunu vitesini alayım. Tabii tabii çekeceğim, çekeceğim, çekeceğim de elim yetmiyor şu an.
Aslında şuraya gidip şuraya tutunsa.
Heh, sen rahatça inebilirsin. Evet.
Eh, tabii böyle de şeyler olabiliyor. Biz ıslanmayalım dedik ama cıp pıt diye suya düştük. Hoppa.
Can bir başkasına engel olmuş olabilir burası.
Evet. Şöyle yapalım. Kimseye de engel olmayalım. Tamamdır. Yok sen bunu tut. Ben bir ayakkabımı en azından suyu alayım. Çorabımı sıkayım. Şimdi adaya kadar ıslak ayakla yürüyeceğiz. Cıp diye düştük.
Çorabını çıkarsan daha mı iyi olur?
Yok, ayakkabı vurur. Vuruyor çünkü.
Hmm, keşke yanına yedek bir çorap.
Yedek çorap olsa yedek ayakkabı. Ya ayağa atamadım.
En azından.
Ha, botun anahtarını da üstünde unuttum.
Hatırlamış olman güzel.
Şimdi de suya komple düşersem o zaman tekneye gidip üstüme kom Hayır düşersem hani ihtimal kalmadı ama.
Yok öyle bir şey <laughs>
<laughs>
E ben de öyle diye diye işte.
Evet. Oo, temizliğe gelmişler.
Bak kırmızı halı sermişler.
Oo.
Çok güzel bir kafe.
Hafta sonları açık oluyor genelde. Pardon, buralarda fırın ya da bakkal var mı?
Çok içeride var, adanın girişinde. Yakınlarda yoktur.
Biz o tarafa doğru yürüyoruz zaten. Teşekkür ederim. Şimdi ara ara çekelim. <laughs> Islanmış ayaklarımdan. Bir ayağım cıppıl cıppıl. <laughs> E işte böyle. <laughs> Şimdi biraz önce size gösterdiğim gibi dikey videoda bir İ E T T, elektrikli İ E T T otobüsü şey yaptık. Duydunuz. elli iki lira bir bedel biçti bayan. Biz de indik. Sonuçta hani biraz hızlı yürürseniz on beş dakika, biraz yavaş yürürseniz yirmi dakikada gidersiniz. O yüzden biz indik ve yürümeyi tercih ettik. Böyle doğa manzarası eşliğinde devam. Bu rampa biraz dik. <laughs> Kameramızı kurtaralım, polis geliyor arkadan. <laughs>
Unuttum.
Oh, burası adanın en manzaralı yeri olsa gerek. Oh, yalnız çıktığımız rampaya bakar mısın? Oh.
Salıncağı kaldırmışlar mı?
Hayır canım, ne kadar
Ya benim yönüm şaştı.
ne kadar olumsuz düşünüyorsun. Oh. Oh. Şimdi dikine video çekeceğim.
Çok harika yer. Oh. Böyle güzel güzel. Ah. Resmen çocukluğumuza döndük. <laughs> Oh. Adanın güzelliklerinden faydalanmak lazım. Biz şimdi nereye gidiyoruz? Hesapta ekmek almaya gidiyoruz. <laughs> Her kapıyı çalaraktan. Herhalde öğlen yeme, öğlen saati kahvaltı yaparız. <laughs> Manzara harika. Her şey çok güzel arkadaşlar. Heybeliada Çam Limanı'nın üst kısımları burası. Şurası askeriyenin olduğu yer. Ee, burası da askeriye galiba. Çok özel mülk var burada. Şimdi sallanmaktan ziyade sizlere görsel e, çekelim. Şuraya oturalım iki dakika, hem dinlenelim. Hem de başka oturmak istediğin bir yer var mı? Evet arkadaşlar. Burada yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Ne yapıyoruz? Daha güzel, daha kaliteli, daha gezmeli, daha istediğiniz gibi videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Lütfen lütfen kanalıma abone olun. Şuradan abone oluyorsunuz ya da buradan abone oluyorsunuz. Ee, videomu beğenin. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Like like diyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın.